Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Aslında pazartesi başlayan fiyatlama, işte artık Trump trade denebilir mi bilmiyorum şu an için ama e, dün de devam ettiğini gördük. Yine A B D endeksleri ve Avrupa endeksleri yatay negatif günü tamamlarken Asya'da Çin'in teşvik paketiyle pozitif olduğunu görüyoruz. Diğer endekslerinde karışık seyir hakim Asya Pasifik'te. E, aslında asıl hareketin işte dolar endeksinde, A B D on yıllıklarda ve emtialarda olduğunu söyleyebiliriz. D X Y yüz dört nokta on beş seviyesine kadar yükseldi. Yine A B D on yıllıklarda dört yirmi üç seviyesini test ediyor şu an itibariyle. Ee, son üç ayın en yüksek seviyeleri bunlar. İşte Trump fiyatlamasının yanı sıra özellikle D X Y'da, e, son üç ayın en yüksek seviyesini test etmesinin bir diğer nedeni de aslında Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın, e, enflasyonla ilgili açıklamaları oldu dün. E, bunların da etkisiyle Avrupa'da faiz indirimi beklentileri güçlendi. Yine Euro dolar paritesinde bir sıfır sekizin altına dün itibariyle, e, bir aşağı yönlü hareket gördük. Şu an bir sıfır sekiz üzerinde trade ediyor. Emtia tarafında altın ve gümüş için pozitif hava devam ediyor aslında. Altın fiyatlarında jeopolitik riskler, işte merkez bankaların faiz indirimleriyle başlaması, yine, e, merkez bankalarının özellikle Çin tarafının, e, yoğun altın alımı, altın talebi fiyatları desteklemişti. Ek olarak Trump fiyatlamasını görüyoruz bu dönemde enflasyon yaratacak beklentisiyle, e, ve her gün rekorun geliştiğini görüyoruz. Şu an iki bin yedi yüz elli iki seviyesinde altın fiyatları. E, gümüş için de otuz beş dolar direnci dün otuz dört nokta seksen beş dolar olarak, e, geldi. Son on iki yılın en yüksek seviyesine geldiğini söyleyebiliriz. otuz beş doların üzerindeki hareketlerde, e, gümüşte, e, daha hızlı momentum yükselişler görebiliriz. Yurt dışına bakacak olursak dün endekste sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz desteğinin yeniden çalıştığını gördük aslında. E, tepki alımlarıyla günü iki nokta on üç değer kazanımıyla sekiz bin sekiz yüz otuz sekiz seviyesine tamamladı. E, önceki tepki yükselişlerinden farklı olarak hacimde bir miktar toparlanma gördük. seksen beş milyar, e, civarında gerçekleşti hacim. Özellikle, e, varlık fonunun alımlarını endekse destek verdiğini gördük. Yine, e, siyasi tarafta M H P lideri Bahçeli'nin yeni açılım süreci açıklamaları sonrası hareketin birazcık daha, e, hız kazandığını da söyleyebiliriz.
Yine rezerv tarafına bakalım. Rezerv tarafında çünkü güçlenme devam ediyor. E, Merkez Bankası analitik bilançosuna göre e, swap hariç ve kamu dövizleri hariç net rezerv otuz iki buçuk milyar seviyesine yükseldi. Aslında rezerv birikimine e, nereden nereye geldik diye bakarsak çok daha dikkat çekici oluyor. iki bin yirmi dört Mart, iki bin yirmi dört sonu Nisan başı e, eksi yetmiş dört buçuk milyardı rezervler. İşte yedi ayda yaklaşık yüz on milyara yakın bir iyileşme var bu tarafta. Yine e, I M F'nin Türkiye ile ilgili e, büyüme öngörülerine karşılık dün iki bin yirmi dört yılı için üç nokta altıdan üçe indirildi e, büyüme beklentisi. iki bin yirmi beş yılı için iki nokta yedide sabit bırakıldı. Yine enflasyon beklentileri de bu yıl için kırk üç, iki bin yirmi beş için yirmi dört olarak e, belirlenmiş durumda I M F tarafında. Bugün veri takvimine bakacak olursak bugün ve yarın BRICS toplantısı var. Oradan çıkacak mesajlar oldukça önemli olacaktır. Yine iç tarafta siyasi gündem ve özellikle bilançolar önemli olacaktır. Bugün e, açıklamasını beklediklerimiz işte T A V bilançosu. Özellikle havacılık sektörünün üçüncü çeyreği oldukça iyidir. Hatta en iyi çeyrektir üçüncü çeyrek. E, belki momentum yaratabilir havacılık sektörü için. Yine Türkiye Sigorta, e, bugün sigor-, e, bilanço açıklaması beklenen şirketler. Bunları takip edeceğiz. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.